Merhaba arkadaşlar. Sabah 6 gibi Atina'nın Glyfada kıyısından marşa bastık. Şu an saat 9 civarı. Kıyıyı geçtik. Şu an açık denizdeyiz. Rüzgar yok. Deniz neta. Yelken için hiç uygun bir hava değil. Bayrağa bakarsanız. Botumuz arkada geliyor. Bir taraftan balık deniyoruz. Belli mi olur? Bir şey alırsak. Alp Kaptan dinleniyor. Sabah erken kalktı. Çocuklar ve Natalya Hanım uyuyor. Ben dümendeyim. Programı şöyle yaptık. Aşağı yukarı 60 mil ileride Skyros adası var. Biz de şu anda ekranda görürsünüz 6 knot civarında hızımız var. <clears throat> Ve 10 saatte varmayı planlıyoruz. Seyir için her şey mükemmel. Deniz trafiği de yok. Gayet keyifli, relax bir yolculuğumuz var. Eta'ya doğru. Görüşmek üzere.